Suna hocam, nabız alamıyorum. Kalp durdu.
Elektroşoku hazırla hemen. 80 jül.
Yeni bölümde Halis Ağa'nın tedaviyi reddetmesi, onun sadece fiziksel değil ruhsal olarak da büyük bir tükenmişlik içinde olduğunu gösteriyor. Hayatı boyunca gücü, otoriteyi ve aileyi ayakta tutan bir figür olarak karşımıza çıkan Halis Ağa artık yaşama karşı direncini kaybediyor. Fakat Ferit ve Seyran onun içindeki yaşam arzusunu tekrar alevlendirmek için ellerinden geleni yapacak. Bu noktada Ferit'in sorumluluk duygusu daha da artarken Seyran'ın desteği onun için çok önemli olacak. İkili Halis Ağa'nın umudunu yeniden kazanması için bir araya gelirken bu süreçte kendi ilişkilerini de derinlemesine sorgulayacak. Seyran'ın sabrı ve sevgisi Ferit'in içindeki değişimi hızlandırabilecek mi? İzleyip göreceğiz. Ancak unutmayalım ki Yalı Çapkını'nda hiçbir şey göründüğü kadar basit değil. Aile içinde eski defterler açılabilir. Halis Ağa'nın bu kararı geçmişte yaşanan olaylarla bağlantılı olabilir. Bu durum başta Kazım ve diğer aile üyeleri olmak üzere herkesin dengelerini sarsacak gibi görünüyor. Son olarak önümüzdeki bölüm sadece Halis Ağa'nın sağlık durumu etrafında şekillenmekte kalmayacak. Ferit ve Seyran'ın ilişkisine de yeni bir boyut kazandıracak. Bakalım sevginin gücü gerçekten her şeyin üstesinden gelebilecek mi? Analizimiz bu kadardı. Bir sonraki yeni bölüm analizimizde tekrar görüşmek üzere. Eğer sizler de Yalı Çapkını'ndaki gelişmelerle ilgili yorumlarınızı paylaşmak isterseniz aşağıya bekliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.